Esselamu Aleyküm. Aziz dostlar, selam ve sevgiler. Burası Dubâî değil, Ankara. Ucube bir bina. Allah akıbetimizi hayır eylesin. otuz civarında kat saydım. Ondan sonra da gözüm yoruldu yani. kırk kattı demek ki. En aşağı kırk kat. Halimize bir bakın yani. Gelişmişlik düzeyimizi çok katlı binalarla mı ispat edeceğiz? Şu kırktan daha fazla. Rahat elli kat var yani. Burası dostlar Dubâî değil, Ankara. Ankara, sana bu binalar yakışmıyor. Sen deprem kuşağında bir şehirsin. Ama buna bakmaksızın Dubai'deki binalara özeniyorsun. En önce İstanbul bozdu. Ardından Ankara bozdu. Sonra Ankara'ya bakıp İzmir'de bozdu. Bursa öyle, Konya öyle. Perişan haldeyiz. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Çok katlı bina yapmak neyin nesi hala anlamış değilim. Hangi ilçe? Altındağ ilçesi. Ankara Altındağ.
Tabi bu arada devlet binaları da var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın binası. İller Bankası'nın binası. Onlar da çok katlı. Ankara Büyükşehir Belediyesi. Hayırlı akşamlar. Kalın sağlıcakla.